İksiri içtiğinizde tenge tengeye dönüşüyor musunuz? Aa kurbağa! Aa! Abi yakaladım. Malzemeleri karıştıracağız. Bakalım iksiri yapabilecek miyiz?
İçmeseydin.
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar ya.
Abi ne oldu lan sana?
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün yine çok çılgın ve bir o kadar da sıkıntının dibine vuracağımız bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki aga her videoda sıkıntı, her videoda eğlenceli falan filan diyorsun diyorsunuz. Ama bugün harbiden sıkıntılı bir video çekiyoruz arkadaşlar. Rivayete göre bazı malzemeleri birleştirince ve bu malzemeleri karıştırınca ortaya çıkan iksiri içtiğinizde tenge tengeye dönüşüyor musunuz? Dedim ki böyle bir şey olamaz birader dedim ama yapanlar varmış ve tenge tengeye dönüşmüş arkadaşlar. Ben dedim ki ben de yaparım. İnanıyorum tenge tengeye dönüşmeyeceğim. Yani bunun tenge tenge dönüşeceğim düşünmüyorum ama deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü niye? Herkes yapmış, yok tenge tenge oldum, yok tunga tunga oldum diye böyle sağda solda dolanıyor. Böyle bir şeyin yalan olduğunu size kanıtlayacağım ama belki de harbiden tenge tenge falan dönüşürüz. Sıkıntılı bir video haline gelebilir. O yüzden eğlenceli ve sıkıntılı bir video dedim arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Alperen'e gidip alacağım arkadaşlar. Alperen'le birlikte ormana gideceğiz. Ormandan birkaç malzeme toplayacağız. Sıkıntılı malzemeler var arkadaşlar. Yok kurbağa bacağıdır, kurbağa işte böbreğidir, kanıdır, cartıdır, curtudur, yok işte ottur, boktur falan filan derken bunları karıştıracağız ve tenge tenge iksirini ortaya çıkaracağız. Bugün tenge tenge iksiri yapıp içiyoruz. Arkadaşlar şu anda yola çıktım ve Alperen'i almaya gidiyorum. Sıkıntılı bir yerde yaşıyor. O yüzden böyle sıkıntılı şeylerden hiç korkmuyor arkadaşlar. O yüzden Alperen'i alacağım. Şu ileride zaten Alperen'i göreceğiz arkadaşlar. Birazdan kaydı yeniden başlatacağım. Arkadaşlar şu anda çok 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 az kaldı. Alperen'e çok yaklaştım arkadaşlar. Zaten telefonla aradım. Alperen şu anda yola çıkmış ve beni bekliyor. Hatta şöyle hızlı hızlı basa basa gidelim arkadaşlar. Ulan yavaş yavaş yavaş. En son burada hızlı hızlı giderken tenge tengeye vurmuştuk arkadaşlar hatırlarsanız. Allah yuvarlanıyordum. Aa Alperen orada. Alperen orada birader. Alpi. Tenge tenge iksiri yapmaya hazır mısın?
Evet abi.
Hadi atla. Aga ilk önce ormana gideceğiz. Değişik değişik malzemeler var. Kurbağa bacağı macağı falan filan, böyle kurbağa kanı falan var. Gideceğiz, bu malzemeleri toplayacağız. Ondan sonra tenge tenge iksirini yapacağız.
Tamam abi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşlar biz şimdi ormana gidiyoruz. Ormana gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım. Beklemede kalın.
Arkadaşlar şu anda Alperen'le birlikte malzemeleri toplayacağımız ormana geldik. Orman burası, daha önce de girmiştik. Tenge Tenge'nin ormanı, Alperen biliyorsun.
Evet abi.
Sıkıntılı şeyler yaşadık. Ormana giriyoruz. Ormandan şu derenin oradan kurbağa toplayacağız arkadaşlar. Kurbağanın bacağını toplayacağız. İşte böbreğini, kanını, manını bir şeyini toplayacağız.
Burada belki bir şey olur.
Liste var. Lanetli ormanlarda bulunan otlardan toplayacağız arkadaşlar. İşte bir şey kökü vardı falan. Şimdi isimlerini hatırlamıyorum. Listesi var arkadaşlar. Ormana girdik ve malzemeleri hemen toplayacağız arkadaşlar. Şöyle orman, bak şurası dere. Alperen yine arkada kaldı. Şurası dere arkadaşlar. Abi sıkıntı. Bu ormanın adı sıkıntı. Sıkıntılı bir ormandayız arkadaşlar. Sıkıntının göbek adı bu orman. Abi şu yukarıda da ulan Allah yuvarlanıyorum. Abi bak kan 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 kan. Hatırlıyor musunuz? Bu, bu ormanda video çekmiştik ve deli gibi her yerde kan vardı. Kanlar hala duruyor arkadaşlar. Ve an itibariyle ormandayız. Aa, buldum lan, o ottan buldum. Alp'i buldum, dikkat et kayma orada. Buldum, buldum o ottan.
Hadi abi.
Sen tut şunu. Hemen azıcık ottan topluyorum ben.
Ha bulduk lan.
Hemen topladım.
Topla abi.
Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Malzememizi topladık. Cebime de koydum. Şimdi gidiyoruz. İkinci malzememize, üçüncü malzememize, beşinci malzememize. Sıkıntı. Abi. Hatırlıyor musun?
Kanlar dur.
O kanları hatırlıyor musun?
Evet. Hala kanlar.
Hala kanlar burada arkadaşlar. Hala kanlar burada. Ah, diğer malzemeyi de buldum. Allah. Bak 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 şu arada. Ah. Ah. Heh. Tamam. Onu da aldık birader.
Tamam abi.
Şimdi gidelim kurbağa yakalamaya.
Abi.
Kurbağa nereden bulacağız oğlum? Derede vardır.
Var orada bak.
Ha, nerede?
Ağaçta.
Abi kan.
Hatırlıyor musun?
X.
La lanetli ağaç.
X.
Balta oradan buraya geliyordu hep.
Aynen. Aşağı iniyorum o zaman ben.
Tamam.
Geliyor musun sen de? Gel hadi. Arkadaşlar şu anda aşağıya doğru iniyoruz. Dereye doğru iniyoruz arkadaşlar ve ne yakalayacağız biliyor musunuz? Kurbağa. What dedi. Kurbağa yakalayacağız arkadaşlar. Kurbağa. Kurbağalı dereye iniyoruz. Hadi bakalım. Ne oldu?
Karton hala orada.
Karton mu?
Evet kanlı var ya.
Ha, altında köpek cesedi olan kartondan.
Evet abi.
Arkadaşlar bu arada o videoyu izlemeyenler için kartları bırakıyorum. Mutlaka ama mutlaka izleyin. Tenge tenge bir köpek katili arkadaşlar. Ve o kartonun altında ölmüş bir köpek vardı videoda. Şu anda duruyor mu bilmiyorum ama bir önceki, yani daha önceki videoda köpek cesedi videosunda ölmüş bir köpek vardı. Onu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Şu anda dereye indik. Kurbağa sesleri geliyor zaten.
Evet abi doğru.
Aynen bu, bu ağaçta yine M harfi. Abi aşağı dereye iniyoruz.
Arkadaşlar şu anda dereye geldim ve size kurbağa yavrularını göstereceğim birader. Şu batar mı? Batmaz. Abi bunların hepsi kurbağa yavrusu arkadaşlar. Hepsi. Bunların hepsi kurbağa yavrusu. Bak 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 bak. Bak nasıl kaçıyorlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar kurbağa yavrularına bakın. Burada var ya deli gibi kurbağa var. Aa kurbağa. Dur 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 dur. Şuradan bir sopa alayım, vuracağım. Dur. Yavaş. Çalıların arasında. Dur. Aa! Abi yakaladım. Yakaladım. Harbiden yakaladım birader. Arkadaşlar kurbağayı görüyor musunuz? Şimdi kurbağayı oradan alacağım. Ah, kurbağayı aldım arkadaşlar.
Biraz daha ot bulmamız lazım. Şu ilerlere bakalım abi.
Bir, bir otumuz kaldı. Kök. Ne köküydü? Bir değişik bir ismi vardı. O kökten toplayıp bu ormandan çıkıyoruz. Hadi yukarı çıkalım. Arkadaşlar o kökten aramaya devam ediyoruz. Kökü bulmamız lazım. Alpi sağa sola iyice bak. Lan oğlum bir yerden tenge sesi geliyor. Anlamadım lan nereden geldiğini. Tenge tenge sesi geliyor. Delikten geliyor olabilir ha. Harbiden delikten geliyor olabilir. Harbi diyorum bak. Şuradan geliyor galiba arkadaşlar ama bu taraftan geliyor sanki. Anlamadım hiçbir şey birader, anlamadım. Ya aa buldum buldum. Alpi harbi buldum. Ciddiyim buldum. Bak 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 burada. Aha. Abi kökü de kopardık. Arkadaşlar biz ormandan çıkıyoruz ve iksiri yapacağımız yere gidiyoruz. Böyle banklar var arkadaşlar. Orada iksiri yapacağız. Bakalım gerçekten tenge tengeye dönüşecek miyiz birader? Beklemede kalın, birazdan kaydı yeniden başlatacağım. Arkadaşlar şu anda Alperen'le birlikte malzemeleri topladık. Kabımız elimizde, içinde biraz su var arkadaşlar ve malzemeleri karıştıracağız. Bakalım iksiri yapabilecek miyiz? Şimdi böyle saçma sapan bir kurbağa yemi miymiş, yemeği miymiş bir şey var arkadaşlar. Bundan koyuyoruz biraz. Bir şunu iyice bir karıştıralım birader. Arkadaşlar topladığımız malzemeler arasında şöyle bir çiçek vardı. Kurumuş bir çiçek. Bu çiçeğin de sadece yapraklarını koymamız lazımmış. Bu arada bazı malzemeler var, onları size vermeyeceğim. Çünkü evde denerseniz denerseniz denemeyin diye onları size vermiyorum arkadaşlar. Şunlardan biraz böyle yapraklarından koydum. Şu yaprağı da koyalım. Bunu da karıştırıyoruz arkadaşlar. Burada mişon kökü var arkadaşlar. Mişon kökünden koyuyoruz. Karıştırıyoruz. İyice yeşil bir sıvı olmaya başladı zaten arkadaşlar. Şöyle bir e, pet şişe bulup hatırlıyorsanız kurbağa yakalayıp kurbağanın kanını şey yapmıştık, boşaltmıştık. O kanı da koyacağız arkadaşlar. Oh. Son olarak da kurbağa bacağı var arkadaşlar. Kurumuş kurbağa bacağını koyuyoruz ve iksirimiz oluyor. Oğlum ben bu iksiri içersem var ya inşallah ölmem.
İnşallah abi.
İnşallah ölmem birader.
Sıkıntı. Şimdi şişemize dolduruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bakalım neler olacak. Oğlum çok iğrenç bir şey oldu birader. Şuna bakın. Yemyeşil iğrenç bir şey. İlk sen içsene.
Yok abi.
Arkadaşlar ilk önce Alperen içecek.
Ben iç.
İçsene. Aga sen içersin bak, ben sana diyeyim.
Ben içmeyeyim abi.
İçersin. Bir tane iç.
Ben iç.
Bir tane lan. Harbiden bir tane.
Yok yok yok.
Harbi lan. Bir tane iç lan. Arkadaşlar Alpi içmiyor, ben içeceğim.
İçmeseydin.
Oğlum bir şey olmadı ki. Ne oldu öyle? Bir şey olmadı ki.
Bir şey olmadı da belki midene zarar verecek.
Bir daha içiyorum birader.
Bence içme. Abi midene zarar gelecek.
Oğlum ne iğrenç bir şey lan bu. Ne...
İçme dedim.
Çok iğrenç lan.
Evet abi içme.
Hiç, hiçbir şey olmuyor. Aga içiyorum içiyorum hiçbir şey olmuyor arkadaşlar ya.
Abi ne oldu lan sana? Abi tenge tenge oldun.
Lan ne tenge dengesi oğlum, saçmalama ya. Otur şuraya otur.
Abi kendine bak istersen.
Dur bakayım, gel, gel kamerayı getir. Tut bakayım. Oğlum bu ne lan? Harbiden tenge tenge oldum lan. Alperen tenge tenge olmuş.
Abi ben sana dedim.
Oğlum ne oluyor lan? Abi bir şey diyeceğim. Harbi tenge tenge oldum ha. Alpi ne yapacağız?
Abi bilmiyorum nasıl geri döneceksin kendine.
Abi ne bileyim ya, bak tenge dansı yapasım geliyor ha. Ten, ten, harbi tenge tenge dansı yapıyorum. Tenge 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 tenge. Alpi beni kurtarman lazım.
Abi nasıl kurtarayım?
Alpi. Abi gel arabaya binelim, gidelim bir şeyler yapalım. Oğlum ne oluyor lan? Duramıyorum, yerimde duramıyorum. Tenge oldum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi bilmiyorum.
Arkadaşlar ben tenge oldum. Ben ben bunun çaresine bakacağım. Bir şekilde bakacağım. Abi tipe bak, harbi tenge tenge oldum. Üstüm başım, kıyafetlerim de değişti lan. Oğlum ne oluyor lan? Alpi.
Abi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapacağımızı bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hale nasıl geldim bilmiyorum. Nasıl döneceğimi de bilmiyorum. Ben videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoya sizden beş bin like bekliyorum. beş bin like gelirse kendi maskemi çıkartacağım arkadaşlar. Zaten tenge tenge oldum. Maskenin altında kim var görebiliriz. beş bin like bekliyorum. Herkesten like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.